Sevgili canlarım, sabahın saat 6.30'unda size bu bilgileri veriyorum. Henüz uyumadım. İnceliyorum ve makaleler okuyorum. Size birkaç parça bir şey paylaşacağım. Pazar günü keyfinizi kaçırmak istemiyorum. Öncelikle hayırlı sabahlar. Fakat izleteceğim şeylere çok dikkatli sonuna kadar ve çevrenizdeki insanlara atın. Yarın da tedbir için neler olacaklarıyla ilgili size bilgiler atacağım. Hepinizi kucak dolusu sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Ama lütfen o kadar çok dikkat edin ki anlamadıysanız geriye gelin, bir daha izleyin. Öyle görüntüler paylaşacağım ki sizinle. Muhakkak sosyal medyada denk gelmişsinizdir ama peş peşe sıralanınca ne oluyor görün. Dikkatli izleyin.